Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde betonarme kirişlerde eğilme analizi konusuna başlıyoruz. Bu şekilde de gördüğümüz çekme donatısına sahip eğilme davranışının ön planda olduğu bir kiriş yavaş yavaş yüklenerek göçme durumuna getirilsin. Davranış açısından üç belirgin aşama görmekteyiz. Kirişin yük etkisi altında davranışını şu aşağıda gördüğümüz düşey eksende moment, yatay eksende kesitin yaptığı dönme açısı ya da eğrilik olarak ifade ettiğimiz zaman başlangıçta yükün küçük değerlerinde moment artmakta, eğrilik de büyük bir eğime sahip olacak şekilde düşeye yakın bir doğru şeklinde değişmekte. Bu betonda çatlama oluncaya kadar süren bir davranış. Bu bölgedeki, bu bölgedeki davranışa biz çatlama öncesi kiriş davranışı, beton davranışı adını verebiliriz. Bundan sonra çatlaklar oluştuktan sonra artık beton çekme gerilmeleri taşıyamayacağı için çekme gerilmelerinin donatı tarafından taşınması gerekir. Diyagramda da eğimde küçük bir azalma görüyoruz. Bu azalmayla birlikte yine yaklaşık bir doğru ile temsil edilecek biçimde moment değeri artmakta. Moment arttırıldıkça yavaş yavaş artık betondaki basma gerilmelerinin yayılışı doğrusal olmaktan çıkıp ikinci derece parabol şeklindeki basma gerilmeleri yayılışına dönmekte. Sonuçta donatıdaki akmayla birlikte diyagramın eğimi oldukça yatık hale gelmekte. Artık donatı aktıktan sonra moment taşıma kapasitesi çok çok az değişebilmekte. Bir süre sonra betonarme kiriş kesitimiz göçme durumuna gelerek göçme meydana gelmektedir.
Şimdi üç belirgin aşamadan söz etmiştik. Birincisi çatlama öncesi davranış aşaması, şu bölgedeki davranış. İkincisi çatlama sonrası elastik gerilme aşaması dediğimiz davranış. Şurada eğri üstünde taranarak gösterilen kısım bunu temsil ediyor. Üçüncü aşamada kirişte göçme ya da nihai dayanım kapasitesinin kaybedilmesi aşaması. O da şuradaki noktayla gösterilmiş. Şimdi bu aşamalarda her birinde betonarme kiriş kesiti, hemen yanında deformasyon diyagramı, onun da yanında gerilme diyagramı olmak üzere üç ayrı çizimle her bir aşamadaki durum gösterilmiş. Şimdi çatlama öncesi dediğimiz durumda adına çatlama momenti dediğimiz bir moment değeri var. Bu çizime bakarsak bu moment M C R ile gösterilmiş. Moment eğer bu M C R değerinden küçükse kesit çatlamamıştır. Beton hem basma gerilmelerini hem de çekme gerilmelerini tüm kesit çalışarak taşımaktadır diye söyleyebiliriz. Ne zaman ki moment M C R değerinden daha büyükse bu bölgede artık kirişte çatlaklar meydana gelmiş. Dolayısıyla betonun çekme gerilmelerini artık taşıyamadığını, bütün çekme gerilmelerini donatı tarafından taşındığını ifade edebiliriz. Demek ki çatlama öncesi dediğimiz durumda kesitin tamamı eğilme davranışında katkıda bulunuyor. Hem basmada hem çekmede katkıda bulunuyor. Kesitin tamamı çalışıyor. Homojen kesit, düzlem kesit düzlem kalarak tarafsız eksen etrafında dönmekte. Biz bunu mukavemet derslerimizde Bernoulli-Navier hipotezi olarak ifade etmiştik. Gerilme diyagramı da tamamen doğrusal diyebileceğimiz bir diyagramla ifade edilebiliyor. Basma gerilmeleri şu üst taraftakiler, alt taraftakiler de çekme gerilmeleri, bütün gerilmelerin beton tarafından taşınması söz konusu. Yükün ikinci aşamaya geldiğimizde yükün artmasıyla adına eğilmedeki Çekme gerilmesi değeri betonun taşıyabileceği değerin üstüne çıktığında kesit çatlayacaktır. Artık kirişin çekme bölgesinde çatlak oluşumuna yol açan momente de biz çatlama momenti M C R adını vermekteyiz. Yük arttıkça çatlaklar da tarafsız eksene doğru, yani yukarıya doğru tırmanacaklardır. Moment eğer çatlama momentinden büyük olduğu bölgede kesit çatlamıştır diye söyleyebiliriz. Bu durumda çekme gerilmelerinin tamamını çelik donatı taşır. Bu durum beton basma dayanımının yarısına ve donatı gerilmesi de donatıdaki akma gerilmesine ulaşmadıkça geçerlidir. Çatlama sonrası elastik davranış bölgesi dediğimiz bölge işte burada gösterilen bölge. Bu bölgede kesitimiz yine düzlem kesit düzlem kalarak dönmekte. Artık gerilme diyagramına baktığımızda moment değerleri orta seviyedeki değerlerdir ama elastik kabul edilebilecek düzeydedir. Basma gerilmelerinin üçgen biçiminde yayıldığını, çekme gerilmelerinin beton tarafından taşınmadığı için tamamının çelik donatı tarafından taşındığını söyleyebiliriz. Buradaki servis momenti ya da günlük kullanım şartları altındaki moment diyebileceğimiz bir moment gösterilmiş. Biz bir yapıyı, bir kirişi günlük kullanım yükleri altında hiç kalıcı deformasyon yapmasın, yükler kaldırıldığında tekrar eski biçimini alsın diye düşünürüz. Demek ki bu durumun geçerli olabilmesi için betonun basma dayanımının yarısını aşmayacak bir gerilmeye kadar ulaşabileceğini, çelik donatının da akmamış olma koşulunu ifade etmekteyiz. Üçüncü aşamaya geldiğimizde kirişte göçme ya da nihai dayanım aşaması dediğimiz aşamada şöyle söylenebilir. Betondaki basma gerilmeleri sıfır nokta beş F C değerinin üzerine çıkacak şekilde arttırılırsa çatlaklar tarafsız eksenin kesitin basma yüzüne doğru hareket ederken çatlaklar da yukarıya tırmanacaktır ve betondaki gerilme yayılışı doğrusal olmaktan hızla uzaklaşıp ikinci dereceden bir fonksiyon biçimine dönecektir. Artık bu aşamanın sonunda şuradaki çizime bakarsak dönme açısı ya da eğrilik oldukça artmış, çatlaklar yukarıya doğru tırmanmış. Tam göçme aşamasına geldiğimizde betonun gerilme yayılışının eksenel yük altındaki beton sigma epsilon diyagramına uygun şekilde geliştiğini, alt taraftaki tarafsız eksenin altındaki bölgede de çatlakların oluşup iyice yukarıya doğru tırmandığını, tarafsız eksenin yukarıya doğru kaydığını söyleyebiliriz. Artık bu noktadan sonra şuradaki küçük kiriş çiziminde alt tarafta çatlak yapıları gösterilirken üst tarafta da iyice küçülen basma bölgesi betonun ezilmesiyle kirişin göçmüş olduğunu görmekteyiz. Şimdi bu çatlama momenti dediğimiz momentin belirlenmesi nasıl yapılır? Buna ait iki tane örnek problem üzerinde duracağız. Mukavemetten hatırlayacağımız gibi kesitte oluşan gerilmeyi M bölü I kere Y bağıntısıyla bulmaktaydık. Moment bölü tüm kesitin atalet momenti çarpı hangi noktadaki gerilmeyi arıyorsak o noktanın tarafsız eksenden uzaklığı biçiminde söyleyebiliriz. Amerikan yönetmeliğindeki eğilmede çatlama oluşturan gerilmeyi biz çatlama modülü olarak isimlendirip F R ile gösteriyoruz. Rupture modulus ya da F R ile gösterilen bu değer eğilmede çatlamaya yol açan beton gerilmesi anlamını taşımaktadır. Bunu sıfır nokta yedi karekök içinde betonun karakteristik basma dayanımı F C K biçiminde ifade ediyoruz. F S beş yüz yönetmeliğinde biz betonun karakteristik çekme gerilmesini F C T K ile gösteriyoruz. Bu da sıfır nokta otuz beş karekök F C K'dır. Demek ki çatlama modülü dediğimiz değer direkt eksenel çekme altında çatlamaya sebep olan gerilme değerinin iki ile çarpılmış hali olduğunu görmekteyiz. Tabii bu yukarıdaki sigma bağın yerine F R'yi yazıp M'yi yalnız bırakırsak buradaki Y'yi de çekme bölgesi derinliği olarak Y T ile gösterirsek çatlama momenti bu şekilde ifade edilebilir. Şimdi ilk örnek problemimize bakalım.
Bu problemde bir dikdörtgen kesitli kiriş pozitif eğilme momenti etkisinde kiriş genişliği üç yüz milimetre, kiriş yüksekliği beş yüz milimetre olarak söylenmiş ve betonun silindir numune ile belirlenen karakteristik basma dayanımının otuz megapascal olduğu verilmiş, denetim koşullarının iyi olduğu söylenmiş ve kesite etkiyen momentinde kırk kilonewton metrelik bir moment olduğunu görmekteyiz. Şimdi problemin çözümü için öncelikle bir eğilmedeki çatlama gerilmesi F R'yi hesaplayalım. sıfır nokta yedi karekök F C K'dan üç nokta seksen üç megapascal olarak buluyoruz. Kesitin atalet momenti B H küp bölü on iki formülünden şu kadar milimetre üzeri dört bulunmakta. Bundan sonra gerilme M bölü I kere Y formülünde bütün bildiklerimizi yerine yazarak buradaki Y çekme bölgesi derinliği, yani alan merkezinin bulunduğu yerden çekme tarafındaki en uzak nokta H bölü iki olarak iki yüz elli milimetre yazdığımızda üç nokta iki megapascal olarak en büyük çekme gerilmesini hesapladık. Bu aynı zamanda en büyük basma gerilmesidir de. Kesitin üst yüzündeki basma gerilmesiyle kesitin alt yüzündeki çekme gerilmesi, kesit dikdörtgen olduğu için, simetrik olduğu için birbirine eşit olacaktır. Demek ki çatlatan, betonda çatlak sebebi olan gerilme üç seksen üç, etkiyen momentin oluşturduğu gerilme üç nokta iki megapascal. Demek ki kesit çatlamamıştır diye karar verebiliriz. Peki hangi moment değerinde kesit çatlayacaktır dediğimizde şu sol taraftaki en alttaki formülde bilinenleri yerine koymak yeterli. F R üç seksen üç megapascal'dı. Tüm kesitin atalet momenti şu değer. Alan merkezinden çekme bölgesi derinliği Y'de paydaya yazıldığında kırk yedi nokta doksan üç kilonewton metrelik moment etkirse betonarme kesitin, daha doğrusu betonun çekme gerilmeleri nedeniyle çatladığını söyleyebiliriz. İkinci probleme baktığımızda burada bir tablalı kesit görmekteyiz. Etkili tabla genişliği bin iki yüz milimetreymiş. Tabla kalınlığı yüz milimetre, yükseklik beş yüz, kiriş gövde genişliği de iki yüz elli milimetre. Bu boyutlara sahip kesite pozitif bir eğilme momenti elli kilonewton metre değerinde etki etmekte.
Kesitin çatlamadığını kabul ederek şu üç soruya cevap veriniz. Üst ve alt yüzdeki momentin oluşturduğu gerilmeler nedir? İlk soru. İkinci olarak bu kirişin açıklığı yedi otuz metre. Basit bir kiriş olması durumunda çatlak oluşturacak yayılı yük değeri ne olur? Üçüncü olarak kesitimiz yüz seksen derece döndürülse, takla attırılsa, yani basma ve çekme bölgelerinin derinlikleri yer değiştirse, bu yedi metre açıklığındaki basit kirişin taşıyabileceği yük değeri ne olur diye sorulmuş. Malzememiz değişmedi. C otuz otuz yedi betonu, karakteristik basma dayanımı otuz megapascal olan beton. İlk önce alan merkezinin yerini bulmak için kesitin üst yüzüne göre statik moment alıyoruz. Önce tablanın alanı çarpı tablanın alan merkezinin üst yüzü uzaklığı artı ikinci olarak aşağıda kalan gövde parçasının alanı çarpı onun alan merkezinin üst yüzü olan uzaklığı bölü tüm alan dediğimizde yüz altmış üç nokta altı milimetre değerini bulmaktayız. Bu alan merkezi C ile gösterilen alan merkezinden geçen tabana paralel şu eksene göre atalet momentini burada hesapladık. dört bin sekiz yüz kırk iki nokta dört çarpı on üzeri altı milimetre üzeri dört olarak belirledik. Ondan sonra üst ve alt yüzdeki gerilmeyi yazmak için M bölü I kere basma gerilmesi için basma bölgesi derinliği, yani yüz altmış üç nokta altı milimetreyi, çekme gerilmesini bulmak için kesitin alt yüzündeki çekme bölgesi derinliği, o da beş yüz eksi yüz altmış üç nokta üçten üç yüz otuz altı nokta dört milimetre koyarak şu iki değeri hesaplamaktayız. Çatlama modülü sıfır nokta yedi kök F C kadar üç nokta seksen üç megapascal. Çatlamaya sebep olacak olan momentte F R I T bölü Y bağıntısından elli beş nokta on dokuz kilonewton metre olarak bulunmakta. Şimdi bu kirişte yedi otuz metre açıklık sistem basit kiriş olsaydı hangi yük değerinde çatlak oluşurdu? Bakın, düzgün yayılı yükle yüklenmiş basit bir kirişteki en büyük moment değerinin ifade edildiği formül bu. Buradan Q'yu yalnız bıraktık. M yerine çatlama momentini, L yerine de yedi otuz metrelik açıklığı yazdığımızda yayılı yük şiddeti sekiz nokta üç kilonewton bölü metre olduğunda kesit çatlar.
Son şıkta, sorunun son şıkkında kesiti takla attırıyorduk yüz seksen derece. Yani çekme ve basma bölgeleri yer değiştiriyordu. Bu takdirde Q değeri taşınabilecek çatlak oluşturan yayılı yük değeri ne olur dediğimizde bunu da on yedi kilonewton bölü metre diye belirlemekteyiz. Çatlamaya sebep olacak moment değeri bu durumda yüz on üç nokta otuz altı kilonewton metre olarak daha önceden e, üstteki satırda hesaplanmış değeri altta kullanmış olduk. Bu slaytımızın sağ tarafında dikdörtgen kesitli bir kirişte çatlama momentinin hesabında kullanılacak bağıntılar özet olarak burada gösterilmiş. Alt tarafında da tablalı bir kirişin çatlamasına sebep olacak momenti hesaplamak için kullanılacak bağıntılar verilmiş. X her zaman alan merkezinin kesitin üst yüzünden olan uzaklığını göstermekte. Bunun için kesitin üst yüzüne göre statik moment alınması gerekiyor. Daha sonra alan merkezinin yeri madem ki belli, buradan geçen eksene göre atalet momentinin hesabı gerekiyor. Burada atalet momentini şöyle hesapladık. B genişlikli, X yükseklikli bir dikdörtgenin tabanından geçen eksene göre atalet momenti şu ilk terim. Daha sonra bu alandan şuradaki iki tane boşluğun yine tabanından geçen eksene göre atalet momentini çıkartacağız. B H küp bölü üç formülünü kullanıyoruz. Daha sonra altta kalan şu gövde parçasına ait dikdörtgen kısmı yine bu sefer üst yüzünden geçen ya da tabanından geçen eksene göre atalet momenti B H küp bölü üç formülünden hesaplanıyor. Hem dikdörtgen kesitte hem tablalı kesitte çatlamaya sebep olan eğilmedeki çekme gerilmesi F R şu formülle belirlenecek. Eğer pozitif moment etki ediyorsa, kesit simetrik olmadığı için yatay eksene göre üstte kalan parça ile altta kalan parça tablalı kesitlerde simetrik olmadığı için gerilmeyi pozitif moment etkisinde şu formülden buluyoruz. Çekme bölgesi derinliği H eksi X ile gösterilen şu değer.
Kesit takla attırıldığında ya da negatif moment etki ettiğinde bu durumda da çekme bölgesi derinliği X ile gösterdiğimiz değer olmakta. Her iki durumda da gerilme çatlama gerilmesine eşitlenerek ve moment yalnız bırakılarak pozitif momentin değeri bu bağıntıdan, negatif moment etmesi durumunda da çatlamaya sebep olacak moment değerinde bu bağıntıdan hesaplamaktayız. Şimdi bu slaytımızda hem dikdörtgen kesitli kirişler hem de tablalı kirişlerde çatlama momentini hesaplamak için Excel tabloları geliştirilmiş. Birer nümerik örnek bu tablolarda yapılmış. Bir sonraki dersimizde benzeri tabloları bir kere de birlikte yapalım istiyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.